Hocam ülke olarak çok canımızı yakan çocuklarımızın kaybolması, kaçırılması, hastanelerde e, şüpheli ölümleri, bu konular daha ne kadar gizli kalacak ya da arkasında ne var bunun?
Şimdi yeni doğan bebek mafyası dediler, suç dediler. Şimdi bu yeni değil, yıllardan beri yapılıyor bu. Yani e, devlet özel hastanelere vatandaşa e, para karşılığı e, hizmet veriyor. Yarı devlet, yarı vatandaş ödüyor. O gün bugün e, devletin kasasından yeni doğan e, ünitelerinde korkunç bir vurgun var. Bunu tabii e, Mason tarikatı mabetlerinin üst düzey yöneticileri Mossad ve C I A ajanları yönetiyor. Adana'da bir vatandaş var. Bu vatandaş malum. Bunun hakkında ben bilgi de verdim zamanında e, emniyete. Bu vatandaş ezoterik e, ve çok bir koruma ordusuyla dolaşıyor. İsrail'in Çukurova'da, Adana'da karargahı var. Bu karargahtan yönetiliyor. Soygunlar, vurgunlar, çalmalar, çırpmalar hepsi buradan yönetiliyor. Tüm çevre hastanelerde işte kurtuluşu olmayan bebekler buraya getiriliyor, biliniyor. Bu iki tane özel hastane, biri Yüreğir'de, biri Adana'da. Burada bebeklerin entübe yapılan bir merkez var. Çocuğun yaşama şansı yok. Bunu biliyorlar. Bu çocuğu canlı tutuyorlar ve belki beş ay, üç ay burada tutuyorlar. Her gün için devletten korkunç bir para alıyorlar. Tam bir soygun, tam bir vurgun. Ve buna ortak olanlar da çok. Bunu on yıldır biliyorum ben. on yılı da geçti. Ama maalesef daha yeni İstanbul'da böyle bir tespitte bulunmuş biri dava açmış savcılık. Şimdiye kadar neredeydiniz? Bu konuda ben söyledim. Ben söyledim.
Videoda yapmıştınız hocam.
Evet, videoda herhalde yapmıştım.
Röportajlı video yapmıştınız.
Evet, yani çok korkunç, çok vahim. Yani şimdiye kadar neredeydiniz? Bebekler üzerinden, yani e, mağdur doğan bebekler, kurtuluşu olmayan, dönüşü olmayan bebeklere aylarca canlı tutmaya çalışıp e, büyük vurgun vuran, devletten para vuran bu adamları ben çok iyi biliyorum. Söyledim sağda solda, yani hangi sözümüz din, dinleniyor ki? Nasıl oldu da bir tanesi bu böyle bir şey ilk defa biri yapıyor bunu. Bu, bu, bu vahim bir şey.
Savcıyı bile tehdit ettiler bunlar.
Ben o şahsın ismini vererek o özel hastanelerin emniyete gidip ifade bile verdim yani ki bu konuda değil. Yani şahsın e, ofisinde, arşivinde yangın çıktı daha sonra. Yangın niye çıkar?
Belge gizlemek için.
Temizlemek için bazı şeyler. Yangın çıkmadı, yaktılar orada. Yangın çıktı dendi.
Ben ifade verdikten, bundan Ergenekon furyasında on sene oluyor herhalde. Ben ifade verdikten bir ay sonra o yangın çıktı. Bu, bu hastanede entübe edilen bebeklerin toplandığı ve devletten korkunç paraların hortumlandığı olay. Yıllardan beri sürüyor bu. Hayırdır? Şimdi niye ortaya çıktı? Yeni mi aklınız başınıza geldi? Ya korkunç yani. Bunu da sorgulamak lazım. Diğer bir konu bebek kaçırma olayı. Bebek kaçırma olayı yirminci yüzyılda sürekli yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyanın her yerinde üssü var. Şimdi Doğu blokunu bilmiyorum. Ha, ulusalcılarda böyle bir şeyin olduğunu bilmiyorum. Ama küreselci, yani Avrupa Birliği, Amerika ve ona bağlı olan tüm dünya devletlerinde bebek ve çocuk kaçırma olayları var. Ya bu konuyu anlatalım. Önemli bir konu. Bu konuda video yaptık. Çırpındık, konuştuk ama maalesef herkes her yerden tutulmuş, yakalanmış. Maalesef hiç kimse dinlemedi, duymadı, görmedi. Sadece televizyonlarda bunu istismar edip birileri cebini doldurdu. Bu konuyu tolere etti. Şimdi dünyada ezoterikler, pagan putperestler, yani Y harfiyle başlayan kimliği olanlar, kadınlar e, çocuk yapmıyorlar. Kimisi benim vücudumu niye tahrip edeyim diyor. Aile geleneğini çökerttiler. Özellikle küreselce Batı dünyasında. Zaten doğuda, doğuda da yine aynı bir çocuk yapıyorlar. Bilemedin iki çocuk. Onun dışında e, Batı'da çoğu kadın, yani benim vücudum bana ait, ben niye çocuk yapayım? Böyle bir zihniyet var. E, çocuk yapmıyorlar veya bir tane yapıyorlar. Böylece dünyadaki egemen olan zümrenin, egemen olan e, Firavun e, kabilesinin, e, tarikatçıların e, kadınla cinselliği kullanmaları, L G B T'yi tamamen desteklemeleri e, sonucu nüfuslarında çok büyük bir azalma oluyor. Çok büyük bir azalma oluyor. Bu azalmadan dolayı oysa goyimlerin, halk dedikleri goyimlerin çoğalıyor. Bunun önüne geçmek için bebek kaçırmak, çocuk kaçırmak tam yüz yıldır devam ediyor. Çocuk kaçırmak, kadın kaçırmak, satmak, kullanmak, suistimal etmek tam sekiz yüz yıl önce tapınakçı tarikatın e, özünde vardır. Kuruluşunda vardır. Alfa Romeo'nun sembolünde yılan çocuğu yutuyor. Bu tapınakçı tarikatın doğuşunu, efsaneyi anlatıyor.
Anadolu'ya Haçlılar geldiğinde yüz bin Haçlının karnını doyurmak için Galatalı, yani İç Anadolu Yahudiler, pagan putperestler, Müslüman Türk göçebe çocuklarını kaçırıp ızgara yapıp Haçlıları doyurdular. Yaşlıları, yetişkinleri kavurma yapıp ızgara yapıp yedirdiler. Çünkü yüz bin kişi kıtlık çekiyordu. Bunu Galatalı pagan putperestler yaptı. Bu e, çeteler ve öncüleri Kudüs'e kadar gittiler. Kudüs'te yetmiş bin Müslümanı katlettiler. Ve e, tapınakçı tarikat, o timler bugün dünyaya günümüze kadar geldiler. Onlar gemiciliğe alıştılar. Gemicilik, ticaretle Akka Kalesi'nden başlayarak servet edindiler hacılardan, Avrupalı hacılardan. Bu paralarla tüm Akdeniz ticaretini ele geçirip e, ama bu ticarette uyuşturucu, kadın, alkol ve çocuk kaçırma olayını sürekli yaptılar. beş yüz yıl Osmanlı bunlara ket vurdu, engel oldu. Onun için Osmanlı'ya kin ve intikamla saldırdılar, tebaasına soykırım yaptılar. Bunu yapan da e, Tapınakçı İttihat Terakki ve bugünkü devamı olan siyasi partilerdir. Şimdi
Osmanlı zamanında rahatça çocuk insan kaçıramıyorlardı.
bunu kaçırma yapamadılar. Bunu, bu içlerinde ukde kaldı. Ama bunlar çocuk suistimali ve kaçırmasını yirminci yüzyılda Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra son hızla devam ettiler. Ve Amerika Birleşik Devletleri Dünya pagan putperest Firavun İmparatorluğu'nun karargahı olunca Amerika Birleşik Devletleri dünyanın her yerinde üs kurdu, askeri üsler. Bir düşman ihdas ettiler komünistlikle. Oysa komünistlikle kapitalistlikle bir bir doktrin olarak Kabbala'ya dayanır. Pagan putperest şeriatını dayatır. Öyle dinsizlik, ateizm falan yalandır. Bunlar ateist ateist değil, dincidirler. Yahudi şeriatını dayatırlar. Gerek kapitalist gerekse komünist blok. Şimdi Amerika'nın her yerde üssü var. Bu üslerin amacı o dünyadaki e, pagan putperest Firavun dininin şeriatının egemenliğini korumaktır. Devam ettirmektir. Artı operasyonlar yapmaktır. Yani e, komünizme karşı savunma diye bir şey yok. Çünkü iki tarafı da aynı imanın mensupları yönetiyor. Aynı sistem, aynı doktrine dayanıyor. Komünizm bir devlet kapitalizmidir. Ee, orada belli bir zümre egemendir. Şimdi bu çocuk kaçırıp ne yapıyorlar? Bakın, çocuk yapmaktan imtina eden, cinselliği, fahişeliği kutsal hak olarak gören tapınakçı zihniyet. Bu tapınakçı korsanlar, gemiciler, ticaretçiler gemide aylarca gittikleri için orada çok da zengin, beslenmeleri iyi. Bunlar çocuk e, istismarı, e, tüm sapkın ilişkiler, kadın ticareti, fuhuş bunların kutsalıdır.
Ve gittikleri ülkeye bunu dayatırlar. Bunu dayatırlar. Sadece fuhşu değil, L G B T'yi de zorla dayatırlar. Günümüzde öyle bir noktaya geldi ki artık L G B T belli bir noktaya geldi. Cinsiyetsizleştirme diye bir politika uyguluyorlar. Şu an tüm dünyaya üçüncü Dünya Savaşı bu şekilde başladı. Tüm dünyada cinsiyetsizleştirme, aileyi çökertme, geleneği çökerttiler zaten yirminci yüzyılda. Terör bunların e, kutsal şeriatıdır. Ve bu şeriat Türkiye'de dayatılıyor. L G B T yasaklanamadı bir türlü. Aile hızla çökertiliyor televizyonun aracıyla. Öyle yandaş medya falan demeyin. Medyanın hepsi şu an geleneği, ruhu, duyguları ve e, sosyalleşme e, ihtiyacını sömürerek aileyi çökertiyor. E, tamamen e, kabalist, pagan, putperest şeriatı uygulamak için can atıyorlar. Bunu da laiklikle, insan haklarıyla, özgürlükle e, işte e, kamufle ediyorlar. Kamufle ediyorlar. Şimdi çocuk kaçırma olayı Türkiye'de o kadar yaygın ki Adana'dan on binlerce çocuk bebek kaçırdılar. Bunu biz tespit ettik. Tespit ettik, anlattık. Videosunu yaptık, makalesini yazdım ama maalesef hiç kimse duymadı, görmedi, bilmedi. Bunun sadece istismarını yapan, meşrulaştıran, bu televizyonda çıkıp Esra Erol diye bir bayan var zamanında bu konuyu ele aldı, aylarca konuşturdu. Ama maalesef bu konunun sadece istismarı yapıldı. Sadece milyonlarca insanın üzüntüsü, çocuğu bebeğe kaçırılan Adana'da o kadar çok insan var ki bunların hepsi e, kursağına depildi. İnsanlar e, maalesef yine Amerikalılar haklı çıktı, Amerikalılar güçlü çıktı. Parayla susturuldu herkes. Şimdi Adana'da biz çocuktuk, delikanlıydık. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında yirmi bin Amerikalı vardı Adana'da. altmış yetmişte çarşıda devamlı dolaşırlardı. Sadece servis arabası Amerikalılar çocukları toplar okula götürürdü. Bu Amerikalı e, o zaman yetim yurdu vardı. Yani Türkiye'de fuhuş teşvik ediliyordu. Genel evleri tıklım tıklım doluydu. Askerde kocasını kaybeden, çaresiz kalan, aç kalan, kimsesiz kalan, çünkü sigorta diye bir şey yoktu.
Ee, kocasını kaybeden, sahipsiz kalan herkes ekmek derdinde ortalıkta kalıyor, fuhşa düşüyordu. Bunu da fırsat biliyorlardı. Bazı genç kızları zorla kaçırıp timler kuruyorlar, fuhşa yönlendiriyorlardı. Bu arenada e, gerek doğum evlerinden gerekse bu fuhuş sonucu oluşan çocukları Amerikalılar aldılar, kaçırdılar. altmış dokuzda benim ablam Adana Öksüzler Yurdu'nda mürebbiyeydi. Amerikalılar geliyorlar, tüm e, burada öksüz yetim çocukları İncirlik hava üssüne götürüyorlar. Orada yemek yediriyorlar, çantalarına çikolatalar, yiyecekler veriyorlar. Bir kısmını uçaklara, helikopterlere bindirip gezdiriyorlar. Daha sonra çocukları geri getiriyorlar yurda. Ee, bunu yaşayan bizzat canlı şahitleri var elimizde. Kimlerin yaptığı da isimleri de vardı. Ama maalesef televizyonda sadece bunu paraya dönüştürdüler. Onu da anlatacağım. İkinci defa yine Cemse arabalar geliyor. Otobüsler, burunlu otobüsler vardı o zaman. Otobüsler geliyor. Tüm yurdun çocuklarını sıraya diziyorlar. Çocukları tek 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 çıkarıyorlar. Alıp götürüyor Amerikalılar ve o gidiş. Bir daha dönmüyor o çocuklar. O zaman
Kaçırmış oluyorlar o zaman.
tabii kaçırıyorlar çocukları alenen. Devletin kurumundan, yetim öksüzler yurdundan, kimsesizler yurdundan yapılıyor bu. Bunun şahitleri var. Aradım ben Esra Erol'u, yarım saat konuştuk. O yapımcısı Ali diye bir adam bana dedi, her gün dedi restorana giden yemek yiyen dedi kitle dedi insanlar bu senin anlattıklarını ne derler dedi. Adamdaki beyne bak ya. Ne demek ya bu? Türkiye'de bir zümre var. Her gün restorana gidiyoruz. Sınırsız parası var. Bunlar ne dermiş? Burada kaçırılan bebekleri sadece yurttan değil. Yine Aslan Menderes'le irtibata geçtim. Onun da birçok verdiği bilgiler televizyona yansımadı. Amerikalı ajanlar gazeteciyiz diye geliyorlar. Röportaj yapıyorlar televizyona çıkarılanlarla röportaj. Röportaj parası diye hepsinin cebi doluyor. Yani yalın ayak giren televizyona bir de bunlar Müslüman, sağ görüşlü, bilmem şucu bucu televizyon. Yani pabuçla giren ayakkabıyla çıkıyor. Bu ne, televizyon mu? Neyin nesi? E ne oluyor ondan sonra duydum biri toptancılık yapıyor, bilmem ne yapıyor. Hepsi para. Adam söyledi, para aldık biz dedi. Neymiş gazeteci? Ne gazeteci ya? Amerikalı ajanlar bunlar. Ve Adana'dan bu fuhuşta genel evinden hasbelkader hamile kalıp bebeklerini tüm fahişelerin gasp ediyorlar. Götürüp satıyorlar. Bu kadınlar emniyete gidiyorlar. Genel evi kadınları. Fuhuş yapan kadınlar. O zaman teşvik ediliyor bu. Bugün yine öyle. Bugün daha yaygın bir şekilde.
Bugün de daha değişik bir şekilde toplum çatışmaya sürükleniyor. Dayanamıyorlar. Kabadayı Cumali'ye gidiyorlar. İnce Cumali. Çift silahla geziyor. Ruhsatlı ruhsatsız. Toplumdaki yanlışlıklara üzerine gidiyor. Çok sevilen bir tip. İnce Cumali. İnce Cumali'ye gidiyor fahişeler. Emniyete gidiyorlar, valiliğe gidiyorlar, boş. Hiçbir şey sonuç alamıyorlar. Kimin bebeği olsa biri alıp götürüp satıyor. Aracılar var. Sonunda Cumali'ye gidiyorlar. Cumali gidiyor, herkese baskı yapıyor. Bir daha böyle bir şey olursa şu, yani gözdağı veriyor her yere. Dışarıdan ekip getiriyorlar. İnce Cumali'yi pavyonda kurşuna diziyor, öldürdüler. E, cenazesine genel evi kadınları geldi. Gazete haber yaptı. Genel evi kadınları İnce Cumali'yi yalnız bırakmadı diye. Biliyorlar çünkü sadece İnce Cumali ilgilendi ondan. Herkes tıkınıyor. Tıkınıyor, sesini kesiyor. On binlerce bebek kaçırıldı.
Yani bebek kaçırma borsası oluşmuş, öyle mi Adana?
Tabii ve herkes, hayır, sadece Adana, Türkiye'nin her yerinde oluyor.
Bu anlattığınız sadece Adana'da olan bir olay. Sizin anlattığınız yani şu anda yaşadıklarınız sadece Adana'da.
Benim anlattığım sadece Adana'da. Türkiye'nin her yerinde bebek kaçırıldı. Bu kaçırılan bebekler ne oluyor? Kimisi çocuk yaşta tecavüz ediliyor. Bu adamların çocuk yaşta tecavüz etmek bunların hastalığı, bunların ilkesi, bunların prensibi. Bir kısmını çocuk yaşta tecavüz ediyorlar. Bir kısmını kobay olarak kullanıyorlar. Bir kısmının organ naklinde kullanıyorlar. Bir kısmını eğer zeki ve kabiliyetliyse Musevi yapıyor, Yahudi yapıyorlar, belli yere getiriyorlar. Bir kısmını da asker yapıyorlar, militan yapıyorlar. Bir kısmını yine Epstein adalarında kullanıyorlar. Yani bunların niye doktrin kitapları, din kitapları, tarikat kitapları yerin yedi kat altında saklanıyor? Çünkü insanları hayvandan da aşağı kabul eden bir zihniyet kendilerini gizliyor. Epstein adası diye bir şey çıkarttı. Amerika'da Q hareketi, ulusalcılar. Daha neler çıkacak? Çok vahim bir durum. Ve bunların hepsi de çağdaş, modern, medeniyet. Korkunç bir maskeleme var, büyüleme var. Medeniyet, medeniyet. Ya, yani soyunup sokağa çıkan, başını orasını burasını açan herkese medeniyetin te- temsilcisi gözüyle bakılıyor ya. Bu memlekette yani İngiltere'de, Almanya'da herkes çarşafa benzer kapanıyordu eskiden. Yani bu günümüzde e, cinsellik, cinsiyetsizlik korkunç bir şey. İnsanlar her şeyden önce çatışmacı bir kültür aşılanıyor, empoze ediliyor. İnsan kendi kendiyle çatışıyor.
Yani
Çocukları kaçıranlar aslında organize ediyor değil mi hocam bu anlayışı toplumlara?
çocukları tabii, çocukları kaçırmak tapınakçı kültürdür. Laik paganlar, bakın laik paganlar, putperestler, Firavun imanına inananlar, bunların binlerce sayfa kitapları var, Kabala, ondan alıntılar var. Kademe kademe piramidin kademesine göre bu kitaplar verilir. Bütün olarak çok gizlidir. Bu kitap tabana indiği zaman insan hakları ve demokrasi kitabı oluyor. Ama yani bu işte nüfusun azaltılması için şimdi cinsiyetsizleşme politikası tüm dünyada dikte ediliyor, dayatılıyor küresel ülkelerde. Yani ulusal ülkeler nispeten iyi bu konuda. Aile teşvik ediliyor Rusya'da, Belarus'ta. Ama maalesef Batı ülkelerinde tamamen Lut kavmine, idealleri o. Yani idealleri o. Ben de dördüncü kitabımız İblisin Piçleri, diğer ismi İsyanım kitabında bu konuyu daha net ve açık bir şekilde yazdım. Yani iki kitabımız tarih, bunların kökleriyle ilgili. Bu fikir kitabı ağır bir kitap, ezoterikler, goyimler. Ancak e, dördüncü kitabımız gerçekten bu konularda e, tüm duvarları zorluyor. Gerçekleri yansıtmak için, anlatmak için e, tam bir e, sentez kitabı. İnşallah.
İzleyicilerimiz ekrandaki telefon numarasından sipariş verebilirler.
Evet, evet, evet. Çıkacak inşallah, bir haftaya kalmaz yani. Bu hafta sonu e, İsyanım kitabı çıkacak. Yani her kesimden insanın alıp okuyabileceği bir kitap. Ee, evet. İnşallah daha bu kitap çıktıktan sonra anlattığım konular daha çok anlaşılır hale gelecektir. Şimdi e, bunlar o kadar çok komplikasyon var ki, o kadar çok e, yani Aleister Crowley diye bir adam var. Satanist, bunlardan kabalisttir. İnsan harası kurdu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yine insan harası kurdular. Şeyde e, e, Amerika'da bazı siyasiler e, bu haradan yetişmedir. Bu bir, e, sosyal medyaya düştü bunun bilgileri. Hitler'in Yahudi askerleri insan harası kurdular. Yani ideal iki kişiyi seçip onu yapıyorlar. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'da yine aynı uygulamayı yaptılar. Yani bunlar insana saygısı yok. Bunlar korkunç, vahim.
Ee, ya mesela ya bu, bu ayrı bir konu ama mesela Doğu Avrupa'da tamamen ezoterik pagan putperestler.
Biraz açabilir miyiz hocam? İnsan harası derken.
Ateist dediğine inanmayın. Dinleri var, dinci bunlar. Türkiye'de de ateistim. Ne ateisti? Yalan söylüyorlar. Bunların dini var. Tarikatı var. Yüzlerce tarikatları var. Mason tarikatı, Illuminati tarikatı, Watchtower tarikatı, Yahova şahitler, hepsi tarikatları. Hepsi aynı gövde. Şimdi mesela Doğu Avrupa'da üç kilonun altında doğan çocuğu boğup öldürüyorlardı. Buna öjeni denir. Öjeni bunların Galata'da pagan Yahudilerin uyguladığı, Isparta'da bunu. Bizzat tarihi kaynaklarda var bu. Öjeni yüzyıllardır uyguluyor. Şu an tüm dünyaya öjeniciler hakim. Öjeni dedikleri yani bir zayıf doğmuş bir çocuk öldürmek. Oysa neçe zayıf doğmuş, bir kilo, bir buçuk, iki kilo doğmuş neçe çocuklar oldukça zeki ve kabiliyetli. Ya herkesin yavrusu, evladı, sen onu öldürmeye ne hakkın var? Bunu tüm dünyada yaptılar. Uyguladılar. Komünist bir ülke. Bunu dışarıya sızan bilgiler, örnek veriyorum ben size. Bunlar tanrıcılık oynuyor ve insan doğasını mahvediyorlar. Şimdi de tüm Amerika'da başta olmak üzere tüm Batı Avrupa küreselciler tüm dünyada cinsiyetsizleştirme aşısı yapıyorlar. Bir insanda yüzde yetmiş oranında, bir erkekte yüzde yetmiş oranında erkeklik hormonu vardır, yüzde otuz oranında kadınlık hormonu vardır. Adana, adama kadınlık hormonu e, enjekte ediyorlar erkeğe. Ne oluyor? Hormon yüzde elli yüzde elli oluyor. Hani Türkiye'de yok mu sanatçı biliyoruz kadın oldu erkekte. Niye? Hormon yüzde elli yüzde elli. Yüzde ellinin altına düştüğü zaman bir erkekte, erkek doğmuş birinde erkeklik hormonu yüzde ellinin altına düştüğü zaman ben diyor kadınım diyor, hiçbir şey hissetmiyorum diyor. Şimdi tüm dünyada bu aşı yapılıyor. Adam ne kadın ne erkek.
Maalesef.
Cinsel ilişkiye giremiyor, evlenemiyor. Ne oluyor bu? Nüfusu azaltıyorum diyor. Ya böyle bir hakkın var mı senin? Değil mi? Şimdi bazı doğuştan milyonda üç, beş, bir, iki neyse insan doğrudur. Bazıları doğuştan nötrdür. Var böyle yani. Çok çok az. Hatta bazılarında kadınlık hormonu fazla. Yani çünkü kadının da kendine göre bir yaratılışında bir disiplin vardır. Kadınlar tek eşlidir genelde. Ama erkekler çok eşlidir. Böyle bir gerçek de var, realite var. Mesela dünyanın disiplini bu. Bu konulara kimse girmez, konuşmaz. Ama şimdi doğayla, insan doğasıyla oynuyorlar. Bunu tabii ki e, bu kaçırdıkları bebekler, çocuklar üzerinde çok iyi uyguluyorlar. Çok iyi yapıyorlar. Bu Esra Erol denen bayanın programına katılan tecavüze uğramış, çocukken tecavüze uğramış e, şeyleri kaçırılan bebeklerden birkaç tanesini ne önemsemediler. Dillendirmediler. Nasıl oluyor demediler. Sorgulamadılar. Niye? Amerikalılar geldi, gazeteci, Amerika gazeteciler röportaj parası verdiler. Öyle mi? Yazık ya. Bu yani bunlar çok vahim. Bugün de ahlak toparlarsak bu ülkeden Amerikan üslerinin tek amacı var.
Hocam toparlarsak.
Ülkemizde pagan putperest şeriatını kaim kılmak, egemen kılmak, o yönde operasyonlar yapmak, mesela bebek kaçırmak, mesela cinsiyetsizleştirme, mesela koronanın yaygınlaşması görevi budur. İncirlik başta olmak üzere tüm üslerin tek görevi ülkedeki doları hortumlayan, dışarıya kaçıran iş adamı maskeli Amerikan ajanlarıyla irtibatı sağlamaktır. Amerikan üslerinin görevi budur. Evet, silahlı bekçiliğini yapmaktır. Yahudi pagan şeriatının, putperest şeriatının bekçiliğini yapmaktır üslerin. Bunun için bebek kaçırıyorlar, çocuk kaçırıyorlar, suistimal ediyorlar, kullanıyorlar ve, ve Müslümanlara da Hristiyanlara da korkunç bir baskı uyguluyorlar. Ve şu an ülkemizde hükümet ve ortam dolarla Amerika'nın içimizdeki ajanlarınca baskılanıyor. Hem milletimiz açlıkla terbiye ediliyor. Dünyanın en zengin topraklarında ya uçsuz bucaksız bir servet, bir gelir var. Ama birileri ne yapıyor? Bu ezoterikler bir kısmını dışarı kaçırıyor, bir kısmını da dışarıda lüks hayat yaşıyorlar. Ülkemizde de öyle. Yüzde onluk bir kesim var. Devlet ülkeyi soyan, soğana çeviren Amerikan ajanlarını bir an önce yakalamalı. Derdest etmeli. Bu ülkenin beş yüz milyar dolar yurt dışında yatırımı olan şahısların getirsinler yüz milyar dolarını, iki yüz, üç yüz, beş yüz milyar getirsinler. Dışarıdaki villalarını satsın getirsinler. Bu ülkenin kanını canını hortumladılar, sömürdüler. Dışarıya kaçırdılar Mossad ajanları. Kendilerine ayrılan payla korkunç bir servetleri var. Bunu sorgulasın devlet. Yeter artık. Bu ülkeye yapılan kötülüklerin önüne geçilsin.
Hocam teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.